Ne oldu?
Okul forması yok.
Dedim ya oğlum okula gitmiştir. Nereye gidecek?
Abi ne oluyor?
Yok bir şey.
Sen ne kadar kalacaksın?
Akşama dönerim anne.
Abi ben de seni ziyarete gelecektim. Çok mühim bir havadisim var sana.
Sonra konuşalım Orhan. Songül'ü bulup eve getirmem gerek.
Abi?
Songül.
Beğendi mi yalısını seninki?
Beğenmek de kelime. Az daha bayılıyordu.
Ümit ederim yanılmıyorsundur Turgut. Çünkü çok değerli bir şey verdik.
Hiç merak etmeyin. Kaşıkla verip kepçeyle alacağız. Ziyadesiyle temiz bir ittifak yaptık. İnanın bu çocuk bizim işimize çok yarayacak. Benim Necdet'e güvenim tam.
Madem öyle diyorsun, güveneceğiz artık. Hem Sinan'la da bağlantısı olmaması bizim için çok daha iyi.
Hı. Dünkü çocuk haddini bilmedi, densizlik etti. Ortada Çetin Bey'in hatırı var. Ama size yapılan saygısızlığı affetmeyiz.
Üzme kendini Turgut. Müdahale de etme. Nasıl olsa yakında Sinan Efendi anlar Hanya'yı Konya'yı.
Siz bilirsiniz. Bir soruşturmaya bakar. Batırırım o gazeteyi.
<laughs> Sen de amma müteharriksin be savcı bey. Sen beni memnun etmek istiyorsan Mahir Kara'yı yargılat. Ömrü hapiste tükensin. Çıkamasın bir daha.
Tasarladım. Ona öyle bir istikbal tasarladım ki... ziyadesiyle titiz çalışıyorum. Hilekarlıktan alacağı 5-10 yıla bir 5-10-15 yıl daha eklemek arzusundayım. Hem dünyanın bin bir türlü hali var. Belli mi olur? Bakarsın bir hadise peydah olur. Bizim Mahir Efendi üzüntüsünden ölüverir.
Abi. Seni vuran adamı indirdim. Hoş ölmedi gerçi ama ölecek.
Sen ne diyorsun Orhan? Kime ne yaptın?
Seni vuran adam abi.
Beni vuran adam öldü zaten. Sen kimin kanına girdin Orhan?
Yasin.
Bu yolda bana en çok yardım eden kardeşim bellediğim adamı mı vurdun? Yasin yapmadı Orhan, Yasin yapmadı. Ben beni vuranı gördüm. Silahını doğrulttuğunda göz göze geldik. Sonra da gittim buldum onu. Sen ne yaptın Orhan, ne yaptın?
Abi bak. Kabadayılarla dostu o. Senin vurulduğun gün kadeh kaldırıyordu. Kutlamasını yapıyordu.
Çünkü o gizli görevde. Onların içine sızmaya çalışıyor. Onlardan biri gibi olmaya.
Abi.
Ah be oğlum be.
Ah, abi ben ne yaptım? Abi beni affet. Abi beni affet abi. Abi ne olur. Abi ne olur beni affet. Abi beni affet. Beni affet abi.